Mesela bu bağırta çağırta mevzusu. Orada ama size şöyle bir eleştiride bulunacağım. Siz onu dile getirdiniz ya.
Dinliyorum.
Dile getirdiğiniz için o trollere malzemeyi biraz siz verdiniz. Evet, çok rahatsız edici. Kesinlikle böyle bir şey tasvip etmiyorum.
Neden dile getirdiğimi biliyor musun Taylancığım? Büyük ihtimalle bilmiyorsun. Uzay da bilmiyordu mesela.
Biliyorum.
O takipsizlik kararı verilmişti bana.
Tamamını izledim.
Ben bu yorumu yazan kişiyle ilgili dava açmak istediğimde Türk yargısı ismimle cismimle bana ne yapacağını açıkça yazmış olan bir adamla ilgili olarak hayır bu davayı açamazsın dedi ve takipsizlik kararı verdi. Sonra ben ne yaptım? Kanun yararına bozma hakkımı kullandım. Bir kez daha başvurdum hukuka. Dava yeniden açıldı. O kişiye hem tazminat davası hem ceza davası açtım. Çünkü bu aynı zamanda bir tehdittir, bir suçtur. O kişi bulundu. Kocaeli'de cami cemaatinden cemaat mensubu, evli barklı, çoluk çocuk sahibi bir adam ve 2 yıl hapis cezası aldı suçu işledikten dolayı. Ben yorumu okumamın sebebi bu yoruma ve benim hukuki sürecime takipsizlik kararı verildi demek içindi. Yayının bütününde de bunu anlatıyorum zaten.